Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Mücevher, mega, çifte, bovling topla bakalım Ali. Hadi bakalım Ali. Evet, bu süper altınlar herkesin şansına olsun arkadaşlar. Diğerlerini yine isimlere kazacağım, bilginiz olsun. Kanalımız sağ ol abi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu kanalda iki bin beş yüz aboneye ulaştığımızda canlı yayın yapacağız YouTube'da. Çıkan ikramiyeyi de abonelerin adına direkt E F T olarak göndereceğiz. Bilginiz olsun.
Bağırış mı?
O yüzden abone olmayı unutmayalım. Ne var bunda Ali?
Para.
Para, para, para.
Orada kadar mı para?
Evet, bunda bir iki yüz lira gördük. Devam ediyoruz. Instagram adresimiz de dengesiz adam otuz beş otuz beş arkadaşlar. Evet, at nalı çıktı bunda. En azından. Ay senin kornan bassın ya.
Hem korna çalıyor bir de gaza basıyor gidiyor. Ben anlamadım.
Abi böyleler işte ya.
Ya şurada bir üç yüz çıksın ya.
Tamam Ali, sinirlenme sen.
Sırdan.
üç yüzü bırak, yüz lirayı bulalım yeter.
Haydi yarabbim.
Evet, bu da tertemiz.
Kaç tane? İki.
Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza.
Ben gidiyorum.
Olmadı mı ben? Gene olmadı be. Ayşe, kartlara bir mübarek nefesini üfle kız.
Bunda çıkmayacak, bunda yok.
Öyle mi?
Ben sana söylerim bak yok.
Kazı kazanın mucidi gibi vallahi Ayşe. Dedesi yazmış bunları arkadaşlar Ayşe'nin.
Bak çıkmayacak dedim, doğru değil mi? Çıkmadı.
Vallahi çıkmadı Ayşe.
Ben sana söylerim. Bunda çıkacak.
Gerçekten çıkmadı.
Bak bunda var.
Öyle mi? Tamam.
Bak bunda çıkabilir.
Evet.
Hani hiç çıkmadı ya.
Hayır oradan ya.
Acele etme oğlum, o çıktı diye çıktı üçte biri.
Allah kahretsin.
Hep boş geldi bak bunlar Ayşe.
Küçük rakam çıkarsa çıkıyor demektir. Yok, bunda da yok. Ha, yüz lira. Değil mi? yüz lira.
Yüz kayma verdi.
Hiçbir şey değil. Hiç çıkmasın daha iyi.
Aa, bunlar da kazı.
Aa.
Bunlar da devamı. Şimdi sen olsan kazımazdın Ayşe.
Bak kırk bin gelecek bak.
Ben çıkmasa da kazırım.
yüz lira var. Al yüz lira.
Hadi tamam, orada yüz var. Devam etmene gerek yok. Yana geç oğlum.
Yani. E, yazmıyorum.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. iki bin beş yüz abone olduk mu canlı yayın açacağız. Ve abonelerin adına kart kazacağım. Çıkan ikramiyeyi de direkt o kişiye göndereceğim. Bilginiz olsun. O yüzden abone olmayı ihmal etmeyin. Ha gayret. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kendinize bakıyorsunuz kız.
Sağ ol, sağ ol. Ne yapalım, kahve içmek mi ya?
Kahveyi ne yapacağım? Bira iç.
<laughs> Aman ya. Kıza bira içirecek.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Onda da çıkmadı.
Çıkmadı ya, bunda da çıkmadı Ali.
Hah, bunda çıkacak Ayşe.
Hadi bakalım.
Kesin var.
Kesin var.
Yok.
Bak.
Büyük çıktı mı çıkmıyor. Ha, bunda ümit bekleme. Bunda ümit bekleme, yok. Heh, ben ne dedim sana?
Kol saati çıktı bundan Ali.
Kol saati çıktı size.
Olsun, kazımış olduk artık.
Kol saati artık alır yerse.
Biz zarar seven insanlarız.
Evet evet. Ha, bunda bir şeyler bir yüz lira olabilir.
Onu da vermez belki.
Olabilir dedim zaten.
Bak onu da vermedi, gördün mü?
Ver, yüz lira olabilir.
Yo yo, ha verdi, oradan verdi.
Ha bak, ben sana yüz lira olabilir demedim mi?
Ulan aferin valla, dedenin yazdığı belli bu kartlar ha.
Bunu yazmamış ya.
<laughs>
Ya bunda da beş bin olabilir ha. Şurada bir sekiz bin çıksa ya.
yüz lira mı var?
Tamam Ali, sinirlenme Ali'ciğim. Sakin ol Ali.
Ali yüz lira var onda.
Evet, Instagram adresimiz de dengesiz adam otuz beş otuz beş arkadaşlar.
Nerede o?
Evet, geçiyoruz Bowling'e. Bu da Nihal Özman. Evet. Edirneli Nihal. Edirneli Nihal'in adına olsun bakalım. Ben de İzmirli Murat. <laughs>
Gözümde kokmasın.
Değil mi? Evet, kırk dokuz yok. kırk üç yok. kırk bir yok.
Hadi ya, bu araç niye gelmedi?
sıfır dört yok.
yirmi sekiz yok. Maşallah hep yok diyoruz. İnşallah var deriz.
Araç gelmedi ya.
Gelmedi Ayşe, hep zarardayız. Hep zarar, hep zarar.
Sen battın galiba.
Battık artık Ayşe. Sen bakacaksın bize artık.
Vallahi ben vereceğimi verdim, daha ne kalmadı ki.
Ne verdin? beş lira para verdim bugün.
Az mı?
Kolay gelsin.
Az tabii. Sağ ol, hoş geldin. Evet, bu kartımız boş.
Ha, battın.
Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Bu da Rıdvan'ın şansına olsun. Rıdvan demiş ki adımı artık hiç okumuyorsun. Rıdvan sen kart istersen yazarım ama aklımda kalma şansı gerçekten olmuyor. Bazen unutuyorum her ismi. Yoksa kazırım, ne olacak?
Ha, şuraya bir kazı bakalım kaç para var şu yoncada.
Yok yok. Çıkarsa kazacağız. Çıkmazsa kazımanın anlamı yok.
En son.
sıfır dört var, üç yüz lira. yedi yok. yirmi beş yok. Evet, bu Rıdvan'ın adınaydı.
Ha.
Evet, bunu da bir üç yüz gördük.
Ha geldi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Ayşe. Ayşe kart basma, zarar çok bugün de kaptana Ayşe. Ulan Ayşe beni güldürüyor bu kadın ya. Evet, bu kimin şansınaydı? Ferhat Özkan. Evet, Ferhat Özkan Çankırı mıydı?
Bu kendini ödedi.
Öyle bir yerdeydi galiba. on iki, on yedi yok. yirmi beş yok. Hadi yavaş, beni bekle. Tamam, bu kendini öldürmüş. kırk yok. on üç yok. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu kanalda canlı yayın yapacağız. Abonelerin adına bilginiz olsun. Çıkan ikramiyeyi de onlara göndereceğiz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bak bakalım, belki para destesi verir dedim ama vermedi. Evet, geçiyoruz diğerine.
İnternet fenomeni mi olmaya karar verdin abi?
Yo, benim kanallarım var ya, oraya çekiyorum.
He.
Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Amasya'dan Pelin'in adına arkadaşlar. sıfır dokuz yirmi üç yok. yirmi sekiz yok. otuz yok. yirmi dokuz yok. sıfır beş yok. on yedi yok. on sekiz sıfır dokuz yok.
İki tane dokuz oluyor.
Öyle mi? Buyurun. Evet, Golden'e bakalım.
Bu bunun yeni destesi var mı?
Yok maalesef. Evet, bu da Mustafa Kural adına. yirmi sekiz yok. otuz iki yok. Bir yonca gördük. İyi, beş lira güzel. on numara yok inşallah.
Daha verebilir bu ha.
yirmi yedi yok. on iki yok. otuz üç maalesef.
otuz sekiz yok. on dokuz yok. yirmi iki yok. sıfır dört yok. sıfır iki yok. İyi, bir yonca daha verdi.
Gördün mü?
bin. Hadi bir daha versin. yirmi dört yok. on sekiz yok. yirmi bir yok. yirmi üç, yirmi dokuz yok. sıfır dokuz yok.
Ha şuradan da bir. Ha bak gördün mü?
Aa bak iki bin liraya tamamladı böyle.
Ah iyi.
Evet, bunda bir iki bin lirayı gördük arkadaşlar. Şöyle alalım. Evet, bunda iki yonca bir de üstte bir iki bin lirayı vermiş oldu. Kazı bakalım Ali. Evet, sıfır iki, on, sıfır altı, yirmi sekiz, yirmi, on beş ve yirmi iki.
Abi şöyle üç yüz.
Evet, bu bunu öldürdü.
Evet.
sıfır iki yok.
Var la var.
Var mı? Görmedim onu bak. İyi, dört yüz verdi. Hadi bir devam etsin bu. yirmi bir yok. yirmi üç yok. on yedi yok. sıfır bir yok. kırk yok. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazın. Sizlerin de şansını deneyelim.
Ha, yirmi iki de var bak.
İyi, altı yüz oldu. Bir de üstten dört yüz verirse bin liraya bu da tamamlar.
Ha on da var bak.
İyi, sekiz yüz oldu.
Başka yok değil mi?
Yan tarafı kazı. Bir tane kaçırdın Ali. Yo, bin iki yüz mü yaptı? dört, sekiz, on, dört, sekiz, bin, bin iki yüz yaptı değil mi? Ver bakalım onu. Evet, bin iki yüz lira da bunu da gördük arkadaşlar. Şöyle alalım. Ama bunları gene kontrol edeceğiz. Gözden kaçırdığımız olmasın. Hadi bakalım, geçiyoruz kuleye. Evet, bu kartımızda Selahattin Baloğlu. Evet, Selahattin Baloğlu adına arkadaşlar. kırk altı yok. on dokuz yok. otuz üç yok. on beş yok. Devam ediyoruz. kırk iki yok. kırk yok. otuz altı yok. yirmi bir yok. Buyurun.
Ne kadar abi?
yüz liradan başlıyor abi. beş yüze kadar var. yirmi altı yok. yirmi sekiz yok. otuz yedi yok. kırk yedi yok. kırk dokuz, otuz sekiz yok. sıfır bir yok. on üç yok. otuzu göremedik. Evet, bu kartımız boş. Evet, geçiyoruz yerine. Bu da Serkan Kır. Evet, Serkan'ın adına arkadaşlar.
sıfır yedi kırk dokuz sıfır sekiz yirmi iki on dokuz yok. kırk beş yok. on iki yok. kırk iki yok. yirmi dokuz yok. otuz yedi yok. yirmi beş yok. on bir yok. kırk sekizi es geçtik. otuz beş yok. otuz iki yok. yirmi yedi yok. Evet, on üç kırk yediyi bulamadık. on beş yirmi sekiz yok. Hadi bir iki bin de şundan bulalım ya. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abonelerin adına yakında kart kazacağız arkadaşlar. Çıkan ikramiyeyi de direkt o aboneye göndereceğiz. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Erol Yolcu adına olsun. Aziz Allah. Ezan da okunuyor. Bunu hızlı hızlı kazıyalım Ali. Devam edelim. Bu da son kartımız olsun arkadaşlar bu videoda. Diğerinde Hacer'in adına kazacaktım ama inşallah bir dahakine uğursuz Hacer. on üç yok. Devam ediyoruz. kırk altı yok. yirmi beş yok. otuz iki yok. on altı yok. kırk dört yok. Evet, bu videomuz da böyle olsun diyoruz. Hoş ve dostça kalın.